Revit Taşlar betonarme serisinde devam ediyoruz. Bir önceki videoda bir hatalar oldu. O da şu bizim temel seviyeleriyle ilgili olan bir hataydı. <clears throat> Yani yanlışlıkla ben bu temelleri silmişim kayıt esnasında, kayıttan biraz önce ve tekrar yerine getirdiğimde kodları yanlış gelmiş. Dolayısıyla şuradaki kirişle temeller arasındaki mesafe kısalmış. Şimdi onu fark ettim ve düzelttim. Artık bu düzeltmeden sonra <clears throat> çalışmamıza devam edebiliriz. Şimdi gördüğümüz gibi şu kirişlerden herhangi bir tanesini alırsak kullanılan malzeme 03050 Concrete Cast in Place Gray. Ama kolonlarda malzemeye baktığımızda Structural Material Default olarak gözüküyor. Dolayısıyla bizim şuradaki kirişlerde kullandığımız şu malzemeyi rename yapıyormuş gibi yapıp Ctrl C ile kopyaladık. Buradan çıktık. Bir kolon seçtik. Ondan sonra Select All Instances, Visible in View, yani bu view'da gözüken bütün kolonlar için geçerlidir. Structural Material'ına gelip Ctrl V ile bu malzemeyi yapıştırdığımızda bu kolonların bütün malzemeleri de otomatikman buna dönüşecektir. Şuradaki gölgeleri kapatalım ve Consistent Color olarak alalım görünüşümüzü. <clears throat> Şimdi bu şekilde kolon ve kirişlerin renklerini ayarladık. Şimdi normal olarak bu kolonlar imal edilirken temeller döküldükten sonra kiriş altına kadar olan kısmı şu kolon boyu dediğimiz, kolon boynu dediğimiz kısımlar ilk önce yapılır. Daha sonra kirişler yapılır. Sonra üstüne kolon devam eder. Bunu da biz bu çizimde ayarlama şansına sahip olabiliriz. Nasıl? Şuradakiler hariç, çünkü bunların kirişle bir bağlantısı yok. Şuradaki bütün 3D'deyken bütün kolonları seçip buradaki top offset'ini ayarlamak mümkündür. Dolayısıyla base offset'i -1, foundation level base offset'i 0, level -1, tamam. Üst kotu da şurası bizim ground level'dan, yani artı floor level'dan artı 0.60 floor level'dan ne kadar aşağıdaydı?
Eksi 550 aşağıdaydı. OK dediğimizde bütün bu unjoin elements diyelim, kolonlarımızı kiriş altına kadar getirmiş olduk. Evet. Şimdi bunları tekrar bir üst kota kopyalamak için clipboard kopya özelliğini kullanacağız. Şu kısa kolon boyunlarını seçtik ve clipboard'daki copy ile kopyaladık. Sonra paste align to selected level diyoruz. Burada 4.65 roof level 4'e bu kolonlarımızı kopyalıyoruz. Evet. Şimdi bu kolonlarımız nereden başlıyor? Base level 3.70 demiş. Halbuki bunların artı 0.60 floor level'dan ne kadar aşağıda olması gerekiyordu? Eksi 550 aşağıda olması gerekiyordu. Oraya kadar indirmiş olduk. Bunlar işte kolonlar şuradan aldıkları yükleri bu kolona aktarmak için mecburen oraya kadar inmek zorundalar. Top level'da 4.65'ten bunu da sıfır tutmakta fayda var. Orada öyle bir şeyimiz yok. Ne derler? Offset'imiz yok. Şimdi şuradan başladık. Şuraya kadar geldik. 4.65 roof level'a kadar. Kolonlarımız her zaman vertical, move grid, room bounding olarak işaretlenmiş oldu. Böylece bu bölgede bulunan bütün kolonlarımız ayarlanmış oldu. Yanlışlıkla elim Ctrl Z'ye geldi. Kolonlar kısalmıştı. Onu tekrar düzelttik. Şimdi burada kolonları tekrar yaparken şu kolonda bir şeye atlamış olduk. Bunun seviyesi level 3'te bitecek idi. Ve buradan ne kadar offsetimiz vardı? Eksi 400. Şu kolonda yok, eksi 400 değilmiş. Bu seviye bizim hangi seviyemizdi? Bu seviye bizim Roof level olması lazım. Evet, doğrudur. Çünkü şunlar da roof level 2, bu da roof level 2, eksi 400. Bu da aynı, bu da aynı, bu da aynı. Sanıyorum buraya kadar her şey normal. Yine bütün videolarda olduğu gibi şu düzeltilmiş haliyle Revit projesini açıklamalar kısmına atıyor olacağım. Şurada yaptığım hata için özür. Geriye dönüp onları düzeltmedim. Bir sonraki aşamada Structural Slab yani döşemeler kısmına geçiyor olacağız. Her kademede bu şekilde bir çalışmamız bayağı elimden geldiğince açıklamalı şekilde anlatıyorum Revit'taşlar.